Çay için bir standardımız yok. Trafikte nasıl ambulansın geçiş üstünlüğü var, çayın da bizde geçiş üstünlüğü var yani. <laughs> Kız öğrenci geldi. Yaşı 18 mi 17 mi ne? Sen dedi bize dedi niye sahip çıkmıyorsun dedi.
Hayda.
Dedim ben size nasıl sahip çıkacağım? Dedi erkeklere bu kadar yurt açıyorsunuz dedi. Biz ne olacağız dedi. Bu kadar dedi kız çocuğu var dedi. Bizim hiç gideceğimiz bir yer yok dedi. Ne olacak bizim halimiz dedi. Kamp yapıyorsunuz erkeklere. Ev açıyorsunuz erkeklere. Biz ne olacağız? Vardık oturduk Hoca Efendi'yi bulmuşuz. Artık aklımıza ne geliyorsa soruyoruz. Ne geliyorsa soruyoruz. Böyle 2 saat yakın böyle bir sohbet ettik. Sohbetler bitti. Namaz için kalkacağız. Namaz kılalım dedi. Şöyle kalkmaya çalıştı, toparlandı. Küt geri düştü Hoca Efendi. Baygınlık geçirdi.
Allah.
En son müdür odasına geldim. Hepsi toplandılar müdür odasına. Biz bu hocayı salmayacağız. Dedim ki ya çocuklar tamam sizin ben derdinizi anlıyorum. Sevmişsiniz. Hoşunuza gidiyor ama fakat dedim bunun ailesi var, çoluğu var, çocuğu var. Hiç unutmam bir kız çocuğu dedi ki hocam dedi bizi dedi sokaktan topladınız dedi. Biz hiç din iman bilmiyorduk dedi. Burada dedi Allah'ı tanıdık dedi. Bizi dedi geri nasıl nereye göndereceksiniz dedi. Kim bize sahip çıkacak dedi. Burada dedi Allah'ı bulduk, dini bulduk, imanı bulduk. Yani ortada kaldım. Sağıma bakıyorum insanlar duygulanıyor, ağlıyor. Soluma bakıyorum yani babam da imam ama hiç ben böyle bir manzara görmedim. Sonra Hazreti Hamza Efendimiz'i anlattı orada. Vahşi Efendimiz'i o Hazreti Hamza'nın şehit eden Vahşi.
Of.
Baktım onu anlatırken önünde adam var. Ya çeşmenin sanki contası bozulup musluk gibi böyle gözünden şıp şıp şıp. Bu nasıl bir gözyaşı ya? Hiç unutamam yani. Ya kardeşim kendini salıverdi adam. O manzarayı görünce ne anlattığını çok anlamadım ama fakat ben de başladım ağlamaya. Yani ilk defa dini bir konudan dolayı ağlamanın olduğunu orada gördüm. O gözyaşları benim içimdeki bütün şeyleri yıkadı yani. Ben bir tuhaf oldum.